Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bu sefer ev yapma serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün zümrüt blok, elmas blok ve altın bloktan ev yapacağız. Bildiğiniz gibi altın bloktan ev yaptık, zümrüt bloktan ev yaptık, bir de elmas bloktan ev yaptık, bir de süslü taşlardan bir sürü ev yaptık. Arkadaşlar 3-4 tane ev yaptık. Bugün de elmas blok, zümrüt blok, elmas blok, zümrüt blok ve altın blok bloğu birleştirip bir ev yapacağız. Ve işte başlıyoruz. Şöyle bir iki blok daha. Tamam. Yanlarını böyle altınla kaplayacağım. Ön tarafını elmas blok ile kaplayalım. Tamam. En orta kısmı bura. Ay yanlış yer. Oldu tamam. Şimdi devam edelim. Şöyle. Tamam. Şuraları da altına kaplayalım. Şuraya elmas blok. Tamam. Şu. Tamam. Tamam. Olmadı. Şöyle boşlukları da oynayalım. Tamam. Dur.
Tamam. Böyle yetmiyor. Oldu. Tamam. Ay, bütün 5 duvarı tamamladım. Bir duvar daha yapayım. <clears throat> Şuradan da şöyle. Tamam. Şimdi evin tavanını yapma zamanı. Neydi? Ne yapsam? Neydi? Şu süslü taşları mı kullansam? Şu yeşil olanı kullanayım. Hı. Alayım. Nasıl yere koydum? Şöyle. Şöyle şunu. Nerede? Şöyle. Tamam. Şöyle. Şöyle. Böyle karanlık oldu. Tamamdır arkadaşlar. Evin duvarları yapıldı. Tavanı yapıldı. Şimdi de içine geldi sıra. Şöyle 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 şöyle.
Buralara alınmıyordu şöyle. Şşş. Ne? Dur da şöyle. Tamam. Aydınlanma tamam. Ne koyayım? Cam koyayım. Cam. Kırmızı cam. Şöyle. Da şöyle. Nerede şöyle cam koyalım. Hı, tamam. Bir de şuraya bir boşluk açayım. Tamamdır. Camlar da tamam. Şimdi sırada dekorasyona geldi. <clears throat> Yatak alalım. Mavi. Üzerimde bu zırhlar ne? Üzerimde kalmış yanlışlıkla. Mavi yatağı. İki yatak şöyle. Ha, tamam. Şunları alalım. Hı. Şöyle bir çalışma masası. <coughs> Ve büyü masası. Şöyle kitaplık koyalım. Ve şuraya da sandık koyayım. Tamamdır. Müzik kutusu şuraya. Tamam. Nerede şöyle koyalım. Şimdi tablo koyalım. Tablo. Böyle şunları şöyle.
Hı. Ya durun. Da doldurayım. Tamamdır. De bir tabela koyayım evin önüne. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Doğru. Evine hoş geldiniz. Tamamdır. Doruk'un evine hoş geldiniz. Tamam. Tamamdır. Burayı da yaptım. Bir de şunlardan koyayım. Fener olsun. Hı. 4 tane yeter. Hı. Arkadaşlar bence bir şey daha yapacağım. Arkadaşlar hatırlarsınız. Son videomda Minecraft çekmiştim, hatırlarsınız. Böyle yaptığım eve havuz yapmıştım. Bence bu eve de bir havuz yapalım. Havuz güzel oluyor. Nerede su? Heh. Alalım. Şöyle. Ay. Yanlış yer. Kaldırayım. Şöyle dökeyim. Ve diğer tarafına. Tam şöyle koyalım. Küçük oldu bu. Hı, tamam. Şimdi oldu. Tamam.
Hı, tamamdır. Evet, bitti. Arkadaşlar, evim bitti. Şimdi size evi göstereyim. Evin önüne <clears throat> evin sağına ve soluna küçük havuzlar ekledim. <clears throat> Kapı koydum buraya. Buraya da tabela koydum. Doruk'un evine hoş geldiniz yazdım. Buraya geldim. İçine meşale koydum, lamba koydum, tuval yani tablo koydum. Büyü masası, crafting table, ocak, sandık, müzik kutusu, mavi yatak, kitaplık ve pencereler yaptım. Arkadaşlar, siz de eğer böyle bir ev yapmak isterseniz bu videoyu izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir ve eğer bu tür ev serilerinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.